Okuldaki arkadaşlarım kaldırdığı tek ağırlık sırt çantaları iken biz halterle ilgileniyorduk, kilo kaldırıyorduk. Bu spor hayatım benim. Ya buradan kazanacağım ya buradan kaybedeceğim. Her şey hesabında giderse iki bin yirmide görüşmek üzere. Hiperaktif bir çocuktum, şımarık bir çocuktum. Evde bazen böyle gücüm yetmediği için, enerjimi atamadığım için bunu okula saklıyordum. Ee, o yüzden hocalarım da biraz şikayetçiydi bu konuda benden. İkinci sınıftayken beden eğitimi öğretmenimiz Hasan Hoca da okulun bodrum salonuna bir küçük halter getirdi. Yine çok konuşuyor derslerde, çok şımarık, dersi dinletmiyor, arkadaşlarının dikkatini dağıtıyor, arkadaşlarını konuşturuyor falan. Sürekli hocalardan şikayet alıyorduk. Halterin hayatımda bir yere bile sahip olacağını düşünmemiştim aslında ben. Çünkü hani sadece böyle disipline gitmemek için gidiyordum ben. Baktım ki böyle kilo falan kaldırıyor. Bir insan kendini iyi hissediyor çünkü diğer insanlardan farklısın. Okuldaki arkadaşlarım kaldırdığı tek ağırlık sırt çantaları iken biz halterle ilgileniyorduk o aralar. Kilo kaldırıyorduk. Bir farklılık katsın diye aslında bana hayatıma böyle bir renk katsın. Bir hani beni kendime özel hissetmek için yaptım aslında. İlk böyle Türkiye Şampiyonası'ndan sonra milli takım kampına girdikten sonra artık dedim ki yani ben kendi ülkemi temsil edeceğim. Yani göğsümde bayrak falan taşıyacağım dedim. Bu büyük bir şeref, büyük bir onur, büyük bir görev yani.
Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Neyi başarmak isteyeceğimi de çok iyi biliyorum. Dünyaya tekrar gelsem halterci olur muydum? Bunu söylemek için henüz çok erken. Ailem de gururlu. Aileme son iki senedir hiç zaman ayıramıyorum. Hani aileme bu iki sene içerisinde toplasak şöyle bir bir ay, bir buçuk ay falan belki anca zaman geçirmişizdir. İtalya'da Avrupa Şampiyonası'nda yarışıyorum. O, o yarışma benim için çok iyi bir yarışmaydı. Annem yine geç saatlere denk geldiği için annem uyuyor. Abimle babam da oturmuş beni izliyorlar yarışmayı. Ben şampiyon oldum. <laughs> Babam gitmiş, annem kaldırıyor. Kalk kalk diyor. Oğlum diyor Avrupa şampiyon oldu falan. Annem bir ton ağlamış gecenin yarısında. Kampın sonunda madalyayla dönüyor ama annemin hani bu neşesi falan görmek güzel oluyor. Çünkü her kapıyı açtığında gözleri hep bir dolu oluyor kadının.
Gururu çok güzel de izlemesi çok zor. Kaldırırken aklına her şey geliyor. Ya düşerse, ya bayılırsa, ya bir şey olursa beni çok yıpratıyor. Onun gidip orada bayrağı kaldırması demek, o İstiklal Marşı'nı okutması demek hepsine değer bence.
Yağmur yağdı ama böyle çok şiddetli bir yağmur yağdı ve hani böyle bizim evin ev eksi birdeydi. Yani yerin altındaydı. Evi bayağı bir su basmıştı. Ben o gün böyle ağlaya ağlaya yaşlı gözlerle anneme şey dedim. Bak dedim bir gün dedim çok büyük yerlere geleceğim. Çok büyük şeyler başaracağım dedim. Seni dedim o en yüksek binalarda dedim oturtturacağım.
Yani onun sözü var inşallah Allah nasip ederse olimpiyatlara gidecek inşallah, başaracak, bana ev alacak.
İlk yarışmam benim zaten İsveç'teydi. Kürsüye çıktım. Herkes beni alkışlıyor, tanıyor, biliyor. Fotoğraflarımı çekiyor. Çıktık oraya, sırtımda da Türk bayrağı var. Tabii bunun gururu çok müthiş bir şey. Anlatılmaz da yani yaşayan bilir sadece. Yani bir sporcu olarak gerçekten yaşanabilecek tek en iyi duygu bu yani. Herkes hazır ola geçti. Ben ellerimi bağladım yandan. Bir elim göğsümde. Küçükken böyle İstiklal Marşı'nı okurken okulda böyle mırıldanırdık. Onun önemini bu yarışmada anladım. Hay, böyle bağıra bağıra hani sesin iyi, kötü nasıl çıkarsa çıksın. Bağıra bağıra haykıra haykıra söylüyordum. O kadar güzel bir histi ki zaten indikten sonra ben bayağı bir gözlerim dolmuştu, duygulanmıştım. Bir sporcunun sporda görebileceği en son nokta olimpiyattır. Bu noktaya geleceğimi yine düşünmüyordum. Ben her şeyimi buraya bağladım yani. Spor hayatım benim yani. Ya buradan kazanacağım ya buradan kaybedeceğim. Olimpiyatta tabii ki madalya almayı hedefliyorum.
Orada artık yani yıkılacağını da bilsen son kurşununu orada sıkman gerekiyor. Hani niye buradayım, ben niye dışarıda değilim? Hani bırakayım gideyim, ne işim var benim burada Furkan, kendine gel gibi. Yaparken acı çekiyordum böyle, hatta böyle gözümden yaş geldiği zamanlar bile oldu antrenmanda. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Neyi başarmak isteyeceğimi de çok iyi biliyorum.
İzlerken anne olarak çok yani zor izliyorum. Dualarla böyle okuya okuya, sürekli okuyaraktan, sürekli okuyaraktan böyle yani zor. Başarısı güzel ama izlemesi çok zor, dayanamıyorum.
Orada başardıktan sonra her şey bitmiştir. Yani madalyanı alacaksın, kafan dört sene rahat. Ha, madalya almak istiyorum. Böyle bir isteğim var. Böyle bir hedefim de var. Bu istekle kalmayacağına da inanıyorum. Bunu başaracağıma da inanıyorum. Ne kadar çok çalışırsan o kadar çok başarılı olursun. Şöyle bir laf var. Yananı görür Allah diye. Sen çalışacaksın. Sen başarmaya çalışacaksın. Nasibinde varsa olur. Nasibinde yoksa kırk koyun da kessen, günlerce dua etsen yine olmaz, yine olmaz. Yürüdüğüm yolda atmam gereken son bir adım olduğunun farkına varırım ve sabah kalktığımda o adımı atarım. Naim abi gibi olmak yani ben çok isterim. Çünkü dünyanın en güçlü insanı. Onun gibi bir yere sahip olamam. Ama şundan eminim ki onun gibi bir yere sahip olmaya çalışacağım. Dünyaya tekrar gelsem halterci olur muydum? Bunu söylemek için henüz çok erken.
Ben onu oraya ve buraya verdiğimde bu spora hani buraları hiç düşünemiyordum bile. Ki o yani buraya gitmesi demek yani ne bileyim her insanın herhalde isteyebileceği bir şey anne annenin.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Neyin nasıl olacağını da biliyorum. Her şey hesaplı. Eğer hesabında giderse iki bin yirmide görüşmek üzere.